Süleyman Koca Bıçak yok.
Süleyman Koca Bıçak yok.
Tamam.
Şuhut'tan.
46.
Uzun bir süre aradan sonra meclis üyelerimizle tekrar bir araya geldik. Tekrar çalışmalarımıza başladık. Bu vesileyle bugünkü araç teslim törenimiz güzel bir törenimiz oldu. O konuyla ilgili kısa bir bilgi vermek istedim. Değerli arkadaşlarımız, bizim İl Özel İdaremizin araç envanterinde yaklaşık 314 aracımız bulunmaktadır. Binek araçlar da dahil. Son 5 yıl içerisinde bu araçlarımızın 78'i yeni sıfırdan alındı. Bugün itibariyle de sizlerin de müşahit olduğu çok güzel bir araç teslim törenimiz oldu. Sahipsiz hayvanlar için alınan araçlar, kamyonlar ilçelerimize. Özellikle ilçelerimizde iyice yaşlanan araçlarımız vardı. O ilçelerimizden başlamak üzere ilçelerimizin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Buna ilave olarak bu ay içerisinde, bu ay sonuna kadar inşallah araç envanterimize yaklaşık 10 araç daha katılacak. Bunların toplam değeri bugünkü alınanlarla beraber 60 milyon TL'ye varıyor. Bugünküler 33 milyon TL, diğerleri de yaklaşık 30 milyon TL. Bu yeni gelecek araçlar içerisinde 4 adet kepçe, 3 adet çöp kamyonu, 1 adet de su tankeri geliyor. Yine bu da inşallah özel idaremizin ihtiyaçlarında kullanılacak. Ondan sonra da inşallah bütçemiz ölçüsünde greyder ve kamyon alımlarına devam edeceğiz. Hep beraber Sayın Başkanımız, Valimiz ve meclis üyelerimizle karar vereceğiz. Bu yeni alınan araçların ben tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Diğer ilçelerimizin de önümüzdeki süreçte ihtiyaçlarını karşılayacağımıza canı gönülden inanıyorum. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum efendim.
Buna da güzel bir vesile oldu. Buradan tüm arkadaşlara da vekillerimize de teşekkür ediyoruz. Yalnız bir eksiklik gibi gördüm. Bizim Dinar bölgesi büyük bir coğrafyaya sahip. Taskara, Başmakçı, Erciler, Dinar ve Sandıklı olmak üzere. Keşke bu kamyonlardan birisini bu bölgeye aktarılsaydı bu bölgenin de ihtiyacını karşılamış olurdu diye düşünüyorum. Yine de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlgili yazıda ilimiz Heybeli Termal Turizm Bölgesi sınırları içerisinde kalan Bolvadin, Çay ve Çobanlar ilçelerini kapsayan alanda jeotermal kaynaklı tarıma dayalı sera ihtisas organize sanayi bölgesi kurulması amacıyla Afyonkarahisar, Çay, Çobanlar, Bolvadin jeotermal kaynaklı sera tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi Tarım ve Orman Bakanlığı'nca onaylanarak tüzel kişilik kazandığını belirtilerek organize sanayi bölgesinin içme suyu ihtiyacının karşılanması amacıyla Çay Barajı'ndan İl Özel İdaresi'ne ait paydan 3 litre, yani saniyede 3 litre su miktarının Afyonkarahisar, Çay, Çobanlar, Bolvadin jeotermal kaynaklı sera tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesine tahsis edilmesi istenmiştir. Bahsi geçen konunun meclis gündemine değerlendirilmesini rica ederim. Doçent Doktor Kübra Güven Yiğitbaşı Vali.
2025 Mali Yıl Yatırım Programı'nda Milli Eğitim Hizmetleri altında bulunan ve 6 Mart 2025 tarihli ve 58 nolu İl Genel Meclisi kararıyla Merkez İlçe Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılan 6 milyon TL'nin yeniden Yatırım ve İnşaat Şube Müdürlüğü altında bulunan 44 03 38 00 09 1 2 20 107 5 06 07 İlköğretim Okulları onarımı harcama kalemine aktarılması talep edilmektedir. Söz konusu ödenek aktarma talebini meclis gündeminde değerlendirilmek üzere bilgilerinizi rica ederim.
Ve Spor Komisyonu sevkleri oylarınıza sunuyorum.
Caz Festivalleri kapsamında İl Özel İdaresi ile Afyonkarahisar Klasik Müzik ve Caz Derneği arasında festivaller yürütmek üzere İl Genel Meclisi karar alınması hususunda meclis gündeminde değerlendirilmek üzere bilgilerinize rica ederim. Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı Vali.
İşler Komisyonu sevkleri oylarınıza sunuyorum.
İlişkili sunulmuştur. Bahse konu yazı ve eki Birlik Meclisi kararının tetkikinden de anlaşılacağı üzere Birlik Meclisi'nce birliğe üye mahalli idarelerden tüm gelir kesin cetveli toplamı üzerinden binde 2 olan katılım payının binde 6 olarak artırılması hususunda karar alınmıştır. Söz konusu katılım payı artışının meclis gündeminde değerlendirilmek üzere bilgilerinizi rica ederim. Uğur Kolsuz, Vali Vekil.